Tüm ekonomi bilimi kıtlık kavramı üzerine kurulmuştur ve herhalde dünyada kıtlık diye bir kavram olmasaydı ekonomi diye bir bilime ihtiyaç duymazdık. Peki kıtlık ne demek? Önce gündelik hayatımızda ne anlama geldiğini bir düşünelim. Kıtlık, bir şeyin gereksinimine yetmeyecek kadar az veya zor bulunması, gereksinimi karşılayamamasıdır. Kıt mallardan, kıt hizmetlerden, kıt kaynaklardan bahsedildiğinde şunu anlayın. Eğer bu şeylerin hiçbir maliyeti olmasaydı insanlar bu şeyleri çok daha fazla kullanırdı. Bu videoda çeşitli mal ve hizmetleri yani kaynakları ele alacağız ve bunların kıt olup olmadıklarına bakacağız. Kıt kaynaklarla ilişkili bir diğer kavram da zıt anlamlısı olan serbest kaynaklardır. Bunları sonsuz derecede bol bulunan şeyler olarak düşünebilirsiniz. Yani o kadar fazla bulunurlar ki insanlar bunlardan istedikleri kadarına sahip olabilirler. Bu gibi bir şeyi istediğimiz kadarına sahip olalım, başka birinin payı azalmaz. Kıtlığın ekonominin temeli olmasının nedeni ekonominin kıt kaynakları bölüştürme bilimi olmasıdır. Mesela bir şeye çok talep var diye düşünelim. Kim o şeyin ne kadarını elde edecek? Ve bu kıt kaynağa ulaşmak uğruna nelerden feragat etmesi gerekecek? Bu videoda öncelikle hangi kaynakların kıt, hangilerinin serbest olduğunu ve bunun nedenini ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Burada bir havyar fotoğrafı görüyorsunuz. Havyar dediğimiz aslında balık yumurtası. Ve havyar elde etmek hiç de kolay bir şey değil. Balık yumurtaları denizin derinlerinde olur. Birilerinin onlara ulaşması, sonra paketlemesi ve soframıza kadar ulaştırması gerekir. O halde sizce havyar kıt bir kaynak mıdır yoksa serbest bir kaynak mıdır? Eğer serbest bir kaynak olsaydı havyar içinde yüzüyor olmamız gerekirdi. O kadar bol olurdu ki istediğimiz kadar havyar alabilirdik ve hala geri kalan herkese yetecek kadar havyar bulunurdu. Oysa durumun böyle olmadığı çok açık. Havyar kıt bir kaynak. Hatta bayağı kıt bir kaynak. Dolayısıyla havyara sahip olmak için ciddi bir fedakarlıkta bulunmamız gerekiyor. Fotoğrafta bir fabrikada çalışan insanları görüyorsunuz. Buradaki kaynak iş gücü. Aslında iş gücü enteresan bir örnek çünkü havyar kadar somut bir şey değil. Ama sonuçta bir kaynak. Havyarın kıt bir kaynak olmasının bir nedeni olarak soframıza getirilene kadarki süreçte sarf edilen iş gücünü saydık. Bu fotoğrafta bir tür kumaşı bir araya getiren bir takım beyefendiler görüyoruz. Peki, iş gücü sizce kıt bir kaynak mıdır yoksa serbest bir kaynak mıdır? Eğer insanlar diğer insanlar için sonsuz miktarda iş yapıyor olsaydı, ki bu mümkün değil, ama mümkün olsaydı bile insanlar bunu yapmak istemezdi.
Karşılığında mutlaka bir şey talep ederlerdi. Demek ki iş gücü de kıt bir kaynak. Fotoğrafta çok sayıda kaynak görüyorsunuz. Çok güzel bir kasaba. Hemen karşısında sanırım bir Alp Gölü falan var. Neyse, buradaki bazı kaynakların kıt olduğu gayet bariz. Bu ev veya bu otelin manzarasına sahip olmak isteyecek bir sürü insan vardır, değil mi? Manzarasından dolayı birçok insan burada yaşamak ister ama herkes yaşayamaz. O halde bu ev kıt bir kaynak. Suysa ilginç bir örnek. Muhtemelen eski zamanlarda bu kasaba kurulmadan önce tam burada tatlı suyun hemen kıyısında basit bir köy vardı. O köyün sakinleri muhtemelen bu suyu serbest bir kaynak olarak görüyordu. Susayan soluğu gölde alıyor, suyunu gölden içiyordu. Gölden su içmek için hiçbir şeyden vazgeçmeleri gerekmiyordu. Ancak şimdi burada böyle bir kasaba var ve su biraz kıt bir kaynak haline gelmiş olabilir. Belki de çeşitli nedenlerle suyu korumak istiyor olabilirler. Suyu evlerdeki musluklara taşımak için mal, hizmet veya iş gücü kullanılıyor olabilir. Birilerinin boruları döşemesi lazım. Tabii suyu da temizlemesi gerek. Bu da suyu nispeten kıt bir kaynak haline getiriyor olabilir. Hava insanlık tarihinin büyük kısmı boyunca serbest bir kaynak olarak kabul edildi. Bugün bile oksijen en azından gezegenimizde serbest bir kaynak olarak kabul ediliyor diyebiliriz. Derin bir nefes aldığımızda bir sonraki derin nefesimiz bundan etkilenmiyor. Oksijenimiz azalmıyor. Atmosferimizde sonsuz miktarda oksijen mi var? Hayır. Ama bize sanki sonsuzmuş gibi geliyor. Düşünsenize, fotosentetik bitkiler birdenbire yok olursa ve oksijen aniden tükenmeye başlarsa veya oksijenin görünürde bile olsa sınırsız olmadığı bir uzay istasyonundaysak oksijen kıt bir kaynak haline gelebilir. Ay veya Mars'ta kurulan bir kolonide kimin ne kadar oksijen alacağına karar veren bir ekonomik sistem var olabilir. Burada bitiriyorum. Başta da dediğim gibi kıtlık ekonomi biliminin altında yatan temel kavramdır. Ekonomi diye bir şeye ihtiyaç duymamızın sebebi bile kıtlıktır. Mikro ve makroekonomi konularında ilerledikçe bu kıt kaynakları bölüştürmenin yollarını aramaya başlayacağız. İnsanların bu tür kaynaklara erişebilmek için nelerden feragat etmesi gerektiğini inceleyeceğiz. Ve kaynaklara bölüştürmenin çeşitli yollarını anlamamıza yardımcı olacak bir takım modeller tanıyacağız.